Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte gözü kapalı challenge oynuyoruz. Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce bir hatırlatma yapalım. Bildirimleri açmayı, yorum yazmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Tamam, başlayın kızlar. Ha, ben şöyle yapıyoruz ilk önce. Ben size kuralları anlatıyorum. Hayır. İkiniz de gözünüz kapalı olacak. Ben size bir tane diyeceğim ki kızlar örneğin bir masa çizin diyeceğim. Siz gözü kapalı masa çizmeyi çalışacaksınız.
En çok benzeyen mi?
En çok evet masaya benzeyeni seçeceğim ben. Ona göre puan alacaksınız.
Tamam.
Ve arkadaşlar siz de yorumlara yazabilirsiniz.
Tamam.
Evet, şimdi gözleri bağlıyoruz. Kızlar ilk önce sizden basitle başlayalım. Çiçek çizmenizi istiyorum. Arkadaşlar Elif Doğa da burada çiziyor. O da gözü. <laughs> Sen de başla anneciğim. Aferin sana.
Bitti.
Bitirdin mi? Tamam. Gözlerinizi açabilirsiniz.
Oh.
Defne saksısına kadar yapmış. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Bana doğru bir çevirin kızlar.
Anne sen birini çizeceksin.
Arkadaşlar bu kalp değil, bitkinin böyle yanlarında şeyler oluyor ya o.
Bence ikinizinki de oldu. İkinizinkini de sayıyorum. Birer puan veriyorum. Tamam.
Bir puan yazalım.
Şimdi de sizden bir ev çizmenizi istiyorum.
Gözüm kapalı ya, nasıl ev çizeceğim?
Tamam, artık o sizin hayalinize bağlı çizeceksiniz.
Ben başladım.
<laughs> Dur, masayı çiziyorsun.
He.
Öndeki kağıdı çizeceksin. Ha, seni de mi kapatalım gözlerini? Tamam. Hadi gel bakalım.
Ama anne abla.
Evet, gözlerini kapattılar. Resim yapıyorlar.
Nereye? Burada mı dursun? Gideyim, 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 gideyim. Gideyim.
Bitti.
Oldu bence. Nereye bitti?
Bittik dedikten sonra ellerini kaldırıyorsun. Kalemi hiçbir şekilde dokundurmuyorsun ki ona göre süre başlatacağım. Defne, süreyi başlattım.
Defne, ben çok fazla detaylara takılma.
Bitti.
Tamam, süren de daha vardı ama tamam, bitti diyorsun.
Açıyorum. Açalım mı?
Evet, açabilirsiniz. Ve gösterin bakalım kağıtlarınızı.
Oo.
Defne göster kağıdını. Defne yanlarına kalp bile yapmış. <laughs>
Bence Defne görüyor. O kalpli yıldızı nasıl
Görmüyorum.
Hayır, nasıl yapıyor biliyor
yapsın?
Taktik yapıyorum.
musun? Parmağını tutuyor. Parmağıyla hareket ediyor.
Bak şöyle yapıyorum.
Bak, evet.
Ben böyle yapıyorum.
Evet kızlar, 3. tura geçiyoruz.
Kimin olduğunu belli söylemedim.
Artık yavaş yavaş zorlaşıyor.
Kimin olduğunu söylemedim.
İkiniz de gayet eve benziyor, görmüyor musun?
1 puan.
Kızlar, şimdi sizden bir kuş çizmenizi istiyorum. Süre başlatıyorum.
Açabilir miyim?
Sen gözünü açamazsın. Hayır. Süreyi başlattım sadece. Defne de tamam dediği zaman gözünü açabilirsin. Sen de mi? Sen de mi bitirdin? Aferin sana. Bakalım mı seninkisine nasıl çizdin?
Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Tamam, bakalım kızlar. Defne o ne gözünü seveyim. <laughs> Defne bu ne gözünü seveyim. Hayalet Casper mı yaptın? Ne yaptın?
Yapamadım ki.
Seninkisi de çok karışık bir şey olmuş. Duru, ne olmuş bu?
Anlatayım.
Anlat. <laughs>
Elleri, ayakları, gövdesi, kafası.
Evet.
Burada şey oluyor ya.
Hani şöyle seninkini sayacağım çünkü en azından bir gaga falan var, hani öyle söyleyeyim. Bir ayaklar falan da hadi biraz şey. Sanki biraz daha çok civciv gibi olmuş ama.
Yok, nasıl?
Evet, seninkine de bakalım. Çok güzel olmuş.
Kaç şimdi ona mı verdim bana mı? Yazacağım.
Tamam, sana puan vermiş olalım. Arkadaşlar yoruma yazarsınız. Sizce geçerli mi Duru'nunkisi?
Mükemmel.
Evet kızlar, şimdi sizden bir araba çizmenizi istiyorum. Hani böyle oyuncak arabalar oluyor ya. Yani o tarz tabii ki de bir araba çizmenizi istiyorum.
Bitti.
Ve doldu. Evet, bakayım.
Benimki benzemiş tabii ki de.
Seninki benzememiş bence Duru. Sadece tekerlek var senin benzeyen.
Hayır. Bu da bak bak.
Evet arkadaşlar, bakabilirsin. Sanki taş devrinden kalma bir araba gibi. <laughs> Tekerlekler öyle.
Sanki Defne'ninki çok güzel.
Bak şimdi Defne'ninkine bakar mısın ama bir? Tamam, camlar belki şey olmamış ama gayet de arabaya benzemiş.
Bakayım. Bakayım.
Tekerleklerini falan bak. Son resmimiz.
Ne?
Sizden güzel bir, ama bak bu sefer gerçekten özenmenizi istiyorum.
Tamam.
Sizden güzel bir ağaç çizmenizi istiyorum.
Gözümüz açık olsun bu sefer.
Hayır. Bu oyunun kuralı bu.
Lütfen.
Hayır. Gözü kapalı. Challenge.
Evet arkadaşlar.
Defne daha önce evet arkadaşlar.
Ağaçsız bir Türkiye istemiyoruz. Hadi kızlar.
Bitti.
Bakayım kızlar. Bana doğru çevirin.
Ne yazıyor?
Defne bir meyve ağacı çizmiş. İzmir ve Türk bayrağı.
Ne yazıyor burada?
Duru da bir üzgün bir...
Bir şey yazıyor ya.
Neden üzgün bir ağaç? Evet kızlar, ikiniz de gayet güzel.
Kim?
Tebrik ederim.
Ha, birini seç.
Arkadaşlar yorumlara cevaplarınızı bekliyoruz. Sizce hangisinin resimleri daha güzel oldu?
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.